Merhaba arkadaşlar. Bugün kendi hesabıma kutu açılımı yapıyorum. Evet arkadaşlar, Brawl Pass'ım on. Ee, sadece elması ve en baştaki kutuyu ve altıdaki parayı aldım. Diğerlerinin hiçbirini açmadım. Ee, şey arkadaşlar, bu yeni gelen şampiyonluk mücadelesinde canım kalmadı. İkide yenildim. Ee, dükkanda sadece bir tane büyük kutu açabiliyorum. Açmaya başlayalım. altmış bir çıkmayacak arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şey, bana aksesuar çıkmayacak çünkü yedi seviye bütün karakterlerimde aksesuar var mesela. yedi seviyeyle gelirim. Bak Rico'nun var. Mortis'in var. İşte Jesse'nin, Carl'ın, Poco'nun, Sandy'nin, Sherry'nin var. Dynamike'ın var. Brock'un var. El Primo'nun var. Nita'nın da var. Şu an çıkacak her şey karakter olacak. Küçük kutuları açmaya başlayalım. Arkadaşlar ben Bea istiyorum. Rastgele açacağımız için.
Benim öbür hesabımda vardı.
Böyle Ta'nın, yani kardeşimin öbür hesabında vardı. Küçük kutuları açalım.
yedi yüz kupa yapmıştı abi.
Evet.
Aa, mega kutu da mı vardı? Açtın sanmıştım ben.
Aynen. Şimdi büyük kutu. Ne? yüz on üç altın mı?
Yok artık. <laughs>
Altına çok ihtiyacım var aslında. <laughs> Ama bu kadar fazla çıkmasını beklemiyordum.
Ben de. Bence buradan bir karakter çıkabilir.
Çıkmazsa zaten
Oyunu sil.
yok, oyunu silmem gerek yok.
Altı çıktı, niye çıkıyor be?
Ha?
Hı? Brock'un şeyi çıktı.
Hayır.
<laughs>
Hayır. Ben altı yazdığını görmemiştim zaten. Neyse arkadaşlar. Brock'un şeyi çıktı. Taşlarımı harcamayacağım. E, çünkü markette şey var arkadaşlar. Neyse çıkardık bari.
Bir şey çıkarttın yani.
Güzel. Bir şey çıkardım o kadar. bin beş yüz tane kutudan bir şey çıkardık.
<laughs>
Ee, arkadaşlar böyle yani hesabı göstereyim. Dynamike'ı maxlayabilirim. Hadi maxlayayım bari. Dynamike de maxlandı.
Hadi bunu da bugün maxlayalım. Bir tane yıldız gücünü çıkartalım arkadaşlar.
Ee, zaten hepsi sekiz seviye. İşte birazcık aslında markette Jesse'yi maxlamak için şey vardı. Hmm, dükkanda, markette diyorum ya.
Dükkanda vardı, şimdi Sandy'nin geldi ama ya ben yazdıkça Jessie'yi almak istemiyorum. Hani şu El Primo'nun kostümü var ya, bu çok güzel oldu. Eskiden kötüydü, otuz taş alacaktım da. Arkadaşıma ve kardeşime sormuştum eskiden e, otuz taş bildiğiniz üzere. Sormuştum alayım mı, büyük kutumu açayım. Büyük kutu aç karakter çıkar demişti.
O zaman
Ben de o ben de o yüzden kıyafeti almadım. Bak şimdi kıyafete ne oldu?
e, Rudo Primo otuz ay seksen.
Evet arkadaşlar, şunu deneyelim bakalım nasılmış. Teke tek açalım. Gelelim arkadaşlar. Şimdi bunu merak etmiyorum. Neden? Çünkü çok kalabalık. Kalabalık. Bakalım. Abi ya, Brock'un böyle yıldız şeyini, yıldız gücünü görmek garip geliyor.
Ben botlardaymış gibi hissediyorum.
Hani, hani eskiden hani eskiden sıfır kupada başlardık. Bir şeyler yapmaya çalışırdık. Baksanıza ne yapıyorlar yani. Bunu öldürürsem mükemmel. Ya ama bu haksızlık değil mi? Yani enerjileri aldı kaçtı.
Yani ya.
Şurada bir yerde. İyi ki şurada bir yerde dedim ha.
Ben kaçarım. Görüşürüz arkadaşlar.
Daha kaçarmış. Vurma, vurma, vurma. Arkadaşlar baksana, baksanıza yani beş eksi yiyorum. Ben Brock'u kasmaya çalıştım ama Brock kasmak zor ya. dört vuruş olsa neyse de. Alevli şey de güzel. Onunla ilgili bir sıkıntı yok da. Ya sezon sonu eksi yemeyi sevmeyenlerdenim ben yani. Eksi yemek kötü geliyor. Bu arada arkadaşlar arkadan motor sesi çok fazla geldiyse kusura bakmayın. Arkadaşlar baksanıza nerede nereye işte bak. İşte ne eziklikten te sıfır kupadan te buralara gelmek mutlu ediyor beni açıkçası. Bir de el emeğiyle kastığım için çok mutlu oluyorum yani açıkçası söyleyeyim. Şu adamlara bulaşmak fazla istemiyorum da. Da ben bu sandıkları almadan da buradan gitmem yani. <laughs> Biraz sandık aşığıyım öyle söyleyeyim. Şurada kimse bak işte. Ben bunu bulacağım ki ki. Eğer robot kırılırsa ağlarım. Dur. Robotun kırılmaması lazım.
Tikilovi bana gel ama. Hayır. Bu kadar da noob olmazsın ya. Ben noob. Noob'um ben. Açık açık söyleyeyim. Ben noob'um yani. Ah yedin kafana. Burada kim var? Açık açık söylesin kim var? Kaçtı. Dur. Dur. Heh. Heh. Ne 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 ne. Hayır, hayır, hayır arkadaşlar. Ya bu kupalarda hep çalıya pusmak nedir ya? Ben bu yüzden sevmiyorum arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu arada yakında Torofo Tororo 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 aynen Tororo videosu gelecek. <laughs> Allah'ım ya. Tororofel Tororofel aynen Tororofel böyle diyeceğim artık. Şaka yapıyorum ya. Tororofel videosu gelecek. Yani fazla istekte bulunmadığına bulunmadınız ama hani abonem yükselip e, birazcık fazla like attığınız için Toforof Toforofel söyleyemiyorum arkadaşlar onu. Yani oyunlara hakaret falan olmasın da söyleyemiyorum. Torofel, Torofel, Torofel. Söyleyemiyorum. Yani o yüzden ya oyunlar arası tehdit değil. Ya görüyorum hani Roblox işte Brawl Stars'a savaş açmış. Ya ben Brawl Stars'ı da seviyorum, Roblox'u da seviyorum. Mesela ben de Roblox'ta var yani. Ben Roblox'ta oynuyorum. Mesela benim oynadığım Roblox'ta bir sürü oyun var mesela yani. İşte hani ne gerek var Roblox'un Brawl Stars'a savaş açmasına ya da Brawl Stars'ın Roblox'a savaş açmasına. Yani hiç gerek yok mesela. Ee, kardeşim bilgisayardan oynuyor, ben tabletten oynuyorum. O Tower of Hell oynuyormuş. Ben ne demiştim ki? Toro Tofofo Eee ay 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 dilime vurasım geldi şu an, söyleyemiyorum. Mesela arkadaşlar ben kıyafetimi böyle yaptım. Yani aslında kıyafetimi düzenleyecektim de. Yani oynadığım bir sürü oyun var açıkçası söyleyeyim. Çapımda bir sürü karakterim var mesela. Mesela sıfır Robux'um var. Arkadaşlarım bana iki Robux göndermişti.
Yani benim bir sürü kendi çapımda tasarladığım şeyler var yani arkadaşlar. Şöyle çıkamıyoruz ki. Çıkalım. Evet arkadaşlar. Yani böyle açıkçası söyleyeyim. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atan herkese çok teşekkür ediyorum. Yakında bir iki video daha gelecek arkadaşlar, haberiniz olsun. Böyle biraz biraz sandık açılımlarının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve hangi oyunları çekeyim çekmeyeyim bunları yoruma yazmayı unutmayın. Ya telefonuma yüklerim ya da tabletime yükleyebilirim. Roblox var, Brawl Stars var, P U B G Lite var ama başka oyunum yok. Niye? Çünkü daha fazla yükleyemiyorum. En fazla üç oyun yani. Şimdi Brawl Stars'ı silsem hesap gidecek. Çünkü bağlanamıyorum. I D'me bağlanamıyorum. Bir sorun oluyor. Roblox'u silsem hesabımı almam zor oluyor. P U B G Lite'ı silsem direkt Facebook'a bağlanıp hesabıma geri dönebiliyorum. Bunları silip tekrar denedim ama Brawl Stars'ı silmedim. Ama daha önce silmişliğim vardı. Brawl Stars'ı falan silmedim de. E, P U B G Lite'ı, Roblox'u sildiğim oldu. Roblox'u sildiğimde çok canım sıkılmıştı. Bu aynı şekilde Brawl Stars ve P U B G Lite'da da. Yani Brawl Stars'ı sildiğimde aksiyonlu oyun arıyorum, bulamıyorum. Roblox'u sildiğimde bir sürü oyunlar, simülatörler, işte mini games'ler falan var. Onları arıyorum. P U B G Lite'ı sildiğimde de silah, silahlı oyun oynama ihtiyacı duyuyorum. Böyle aksiyon yapıp adamları vurma ihtiyacı duyuyorum. Yani arkadaşlar böyle. Yani hatta YouTube'a girip YouTube kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gösterelim kanalımızı. Bakalım kaç abone olmuşuz. Bir sürü video atmışlar. altı abonemiz var.
yedi olmasın.
altı. altı. Arkadaşlar burada bu kadar gözüküyor yani abone olduğum kişilerin bu kadarı gözüküyor da daha fazla abone olduğum bir sürü kişi var. Sadece burada bu kadar gözüküyor. Yani yargılamayın, bunu olmuşum, bunu olmamışım, bunu olmuşum, bunu olmamışım diye. altı abonemiz var. İlk videom heyecanlıyım. Brawl Stars atmışım. Onda kardeşim eski hesabında yirmi bir görüntülenme.
Bu herkese açık, evet. De ben e, bana abone olan arkadaşları nereden görebiliyorum? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Ben kimin, yani hangi isimli arkadaşlarımızın bana abone olduğunu göremiyorum. Çıkalım buradan. Karıştırmayalım bir şeyleri. Karıştırmayalım yani. Dur. Yani arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın açıkçası. İki video var. İki videoma da abone olup like atmayı unutmayın. Tekrar. Arkadaşlar videomdan üç hafta önce atmışım. Neden atmadım? Daha fazla görüntülenme gelir belki diye atmadım videomu. Ama maalesef daha fazla görüntülenme gelmedi. beş görüntülenmede kaldım. Yani bence iki video altı abone iyi gidiyoruz ya. Ben ben güveniyorum bizim kanalımıza. Bizim kanalımız büyüyüp çok az kaldı bir milyon aboneye. Yani dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dört abone sonra bir milyon oluyor. Çok az kaldı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.